Merhaba çocuklar. Benzer semboller bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde biliyorsunuz harfleri şekillerle, resimlerle anlatıyoruz. Evet çocuklar, burada şapka ve harfimizde şapkanın Ş'si, Ş harfi. Evet arkadaşlar, sorumuz resme en çok benzeyen, benzeyen harf hangisi? Evet çocuklar, sırayla gelin birlikte sayalım. S, Z, C, Ş. Evet çocuklar, doğru cevabımız Ş olduğu için bu harfimiz arkadaşlar Ş seçeneği doğru cevabımız arkadaşlar. Şapkanın Ş'si en çok benzeyen harf. Bu arkadaşlar doğru cevabımız bu olacak. Evet, benzer semboller bölümümüzde şimdi D harfindeyiz çocuklar. Bakın bu D harfi. Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki sorumuz resme en çok benzeyen harf hangisi? Buradaki D harfi olduğu için cevabımız buradaki D harfi arkadaşlar. Diğer harfler bu T, B, R harfleri. Doğru cevabımız D harfi. Bakın burada D harfi var. Buna benzeyen harf. Evet bu çocuklar doğru bildiniz. Tebrik ediyorum. Evet, benzer semboller bölümümüzde şimdi T harfindeyiz çocuklar. Bakın tahtanın T'si zaten tahta resmi var arkadaşlar. Evet, buradaki benzeyen harf T'ye benzeyen harf burada hangisi diye soruyor. Evet, doğru cevabımız bu arkadaşlar. Biz daha önce de işaretlemişiz. Buradaki harf B, E, U harfleri ama bu resimde soran harf T harfi ve cevabımız T olacak arkadaşlar. Doğru cevap bu. Doğru. Evet, benzer semboller bölümümüzdeki şimdiki harfimiz Japonya'nın J. J harfi çocuklar, bakın. Bu Japonya'nın J'si ve buradaki de Japonya'nın bayrağı. Japonya bayrağı bu arkadaşlar. Bu da Japonya'nın J'si. Sorumuzu biliyorsunuz zaten artık. Buradaki harfe benzeyen harf hangisi? Bu J harfi dediğimiz için benzeyen harf bu arkadaşlar. J harfi, evet. Buradaki diğer harfleri sayacak olursak Y, U, K. Sorumuz J harfini soruyordu. Cevabı da bu arkadaşlar.
Benzer semboller bölümümüzde şimdi de şekle göre harfi bulacağız arkadaşlar. Şeklin altında harfimiz yazıyor zaten, bakın Ö harfi. Bu da ördek arkadaşlar. Ördek Ö harfiyle başladığı için bu resmi kullanmışlar. Burada da Ö harfi var. Sorumuz ise resme en çok benzeyen harf hangisi? Evet çocuklar, doğru cevabımız bu olacak, Ö. Resimdeki harfimizin aynısı bu harf arkadaşlar. Diğer harfler ise şöyle. U, A, O ve Ö harfi. Doğru cevap Ö harfi. Ve diğer bir harfimiz B harfi çocuklar, bakın. Bulutun B'si. Burada dağlar var. Dağların üstünde bulut var. Bulutun baş harfi B arkadaşlar. Ve burada kuşlar var. Sorumuz ise resme en çok benzeyen harf hangisi? Evet çocuklar, bu T, U, E, B. Yani doğru cevap B arkadaşlar. Buluta benzeyen harf B arkadaşlar. Evet çocuklar, şimdiki harfimiz cetvelin C'si. Bakın kenarlarında cetvel gibi milim milim çizgileri var. Evet, buradaki sorumuzu zaten artık biliyorsunuz. Resme en çok benzeyen harf hangisi? Gelin birlikte sayalım. Z, V, C, T. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabı C harfi. Çünkü resme benzeyen harf cetvelin C'si. Doğru cevap C harfi olacak arkadaşlar. Evet çocuklar, şimdiki harfimiz hazinenin H'si arkadaşlar. H harfi. Bakın burada hazine var, hazine sandığı var ve harfimiz H çocuklar. Şimdi gelin birlikte harfleri sayalım. Doğru cevabımızı bulalım. K, B, I, H. Doğru cevabımız H arkadaşlar. Hazinenin harfi. Doğru cevap bu çocuklar. Evet çocuklar, bir diğer harfimiz N harfi. Notaların N'si. Evet çocuklar, doğru cevabımızı biz işaretledik Kıvanç'la daha önceden. Notalara benzeyen, buradaki N harfine benzeyen harfimiz bu çocuklar N. Diğer harfler Z, T, C. Doğru cevap N arkadaşlar. Notanın N'si.
Bir diğer harfimiz madalyonun M'si çocuklar. Evet, buna benzeyen harfi gelin birlikte bulalım. C, U, M, N. Doğru cevap M arkadaşlar. Bakın burada da M harfi, burada da M harfi. Ve sıradaki harfimiz elma. Gördüğünüz gibi elmanın E'si arkadaşlar, bakın. Dilim dilim kesmişler elmayı ve E harfini çıkarmışlar. Elmanın baş harfi E. Doğru cevap E. Burada arkadaşlar bakın. Diğer harflerimiz B, T, U. Elmanın E'si doğru cevabımız bu arkadaşlar. Evet çocuklar, benzer semboller bölümümüzün son harfi burada gösterdiği gibi kemik. Kemiğin K'sini soruyor. Yani Kıvancın da K'si diyebiliriz. Evet çocuklar, gelin birlikte yine bulalım. J, T, I ve K harfi çocuklar. Sarı kutucuk K harfi. Doğru cevabımız arkadaşlar. Resme benzeyen harfimiz kemik ve Kıvancın K'si. Doğru cevap bu arkadaşlar. Ve oyuncaklarımız da size bay bay demek istiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi tekrar izleyin, olur mu? Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.